Selam canlar, bugün vampir avcısı Tristan öldüreceğiz abi. Burada bir fight'e girdi bu. Ben salak salak ararken bunu. Şimdi yedik abi bunu. Yedik abi bunu. Köknara zarar vermeden bunu indireceğiz abi. Ha siktir. Gelme birader, gelme. Buradan geçebiliyor mu? Geçemiyorum. Uzaktan uzaktan da vurup öldüremem. Çok güçlü abi. Hayvan oğlu hayvan, çok güçlü.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Kaça kaça keser miyim acaba? Allah, korkudan ne yaptım şaşırdım. Yok mu oğlum burada canavar manavar ya? Aha ent çıktı, ent. Gel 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 gel. Yiyişin abi siz. Siz orada yiyişin, ben burada izleyeyim sizi. Oğlum vursana ona. Heh. Onunu sikim, ent bana attı bunu. Ya.
Kafam yanıyor anne.
<laughs> Oğlum ben de değil senin işin. Onunla ya. Allah aşkına ya. Şuna vur şuna. Heh. Heh. Adam herkesi parçaladı abi. Yemin ediyorum herkesi parçaladı adam. Kapış onunla kapış, ben seni indireceğim oğlum oradan. Böyle pusu yapacaksın abi. Bir can tazeleyelim. Baksana ayı olayını nasıl indireyim <laughs> bunu. Yaktı yıktı, bütün dünyayı yıktı adam.
Yakarız bu gezegeni, yakarız!
Ağaç da hala yaşıyor ha. Ent'in amına koydu. Hay sikeyim. Ent'in amına koydu. Geliyor bana doğru. Vallahi erken öldü ya. Baksana abi, nasıl indireyim ben bunu? Gelme. Gelme. Kaçamıyorum, gelme.
Yaktı yıktı bütün dünyayı be. Yaktı yıktı bütün dünyayı. Vallahi indirecek beni bu ha. Şu an beni bu indirecek. Şu 9'a basıp büyü iksiri içsem çabuk seriden iç. 30 vurmaya başladım, güzel. 7, 7 ne lan? Hayır hayır. Hayır. Vay piç, kestirmeden geldi. Gelme. İndireceğim oğlum seni ben. Yürümedi ya. Seni indireceğim ben. Sonunda. Sonunda geberdi. Sonunda abi. Ne verdi acaba? Bir cacık vermedi gibi duruyor ya. Neyse. Tarifi almak önemliydi de. Belamı fondipledi ya. Resmen belamı fondipledi ya. Şerefsiz bütün şeyleri öldürdü. Ant-Man bir şeyler aldı götürdü öldürdü yemin ediyorum ya. Neyse. Efendim, see you later.